Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stick War Legacy serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde misyonlar görevini yapacağız arkadaşlar. Şöyle 243. görevden bir başlayalım. En zor modda oynayacağız arkadaşlar. İlk önce bir <clears throat> ya da direkt en zor modda bir başlayalım abi. Şimdi güçlendirmelerimizi her zamanki gibi yapsak mı acaba diye düşünüyorum ama dur abi, şimdi şunu bir yükselt. Bu önemli. Şu bloklama şansını da yükselt. Hasar olmasına gerek yok. Okçumuzu fullleyebiliriz. Şunu da fulllemek istiyorum aslında ama şu anlık gerek yok gibi abi. Bir tane buna, bir tane de maden hızına verelim. Bir başlayalım bakalım arkadaşlar. Zor modda oynuyoruz abi. Şimdi 4 tane daha işçi yaptım hızlı bir şekilde. Rakipler para kasmadan paramızı bir dolduralım abi. Adamlar bize saldırır mı emin değilim ama en zor modda oynuyoruz. Konuşamadım bile bak heyecandan. Oğlum ha ilan gelmiyor bari. Bir an gelecek sandım. Biz yine de ne olur ne olmaz bir tane bir eleman yapalım bize. Kalanı da yardıracağım abi. Hızlı hızlı para lazım bana. Şu hızı da bir basalım. Çalışın arkadaşlar. Bol bol çalışın. Para lazım bize. Hadi abi, hadi abi, hızlı hızlı hızlı. Orada rakipler de hızlı diziliyor abi. Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Toparlan, toparlan. Hadi oğlum. Oh, 240 240 abi. Üf. Üf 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 üf. Şimdi şöyle güçlü bir ordu kurarız diye düşünüyorum ama bu spertonları birazcık çoğaltalım. Adamlar büyücü yapıyor mu? Emin değilim. Ama yapmazlar herhalde hemen ya. Yapamazlar daha doğrusu şu anlık. Bir büyücü de çıkaracağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. 3 büyücü yeterli olur herhalde. Bir tane de boss çıkaracağım. Rakip hiç bize dalmaya tenezzül bile etmiyor abi. Gücümüzü çıkardık mı bu arada? Bastık mı emin değilim ama şimdi bastım herhalde. Adamlar saldırmaz herhalde inşallah. Bir şey yapsak mı? Denesek mi acaba, saldıracaklar mı abi? Ya da hiç fantaziye girişmesek mi acaba? 4 tane bir sperton yapalım abi. Şimdi ben şu elemanla bir hayda, bir de yavaşlatma veriyor ya, o çok kötü abi. Bir aşağı bir yukarı yapayım diyeceğim de çok zor yani, buradan da çıkmaz. Baksana abi. Of. Yavaşlatma attılar ve işimiz bitti. Rakip ciddi şekilde yavaşlatma veriyor abi ya. O bizim için çok sıkıntı. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Büyücülerimizi, okçularımızı daha sağlam dizmemiz lazım. Çünkü en önemli şey burada büyücü diye düşünüyorum. Ve okçu tabii ki. Çünkü uzaktan vuruyorlar abi. Uzaktan vurmak önemli. Adamlar büyücü falan yaparlarsa hasar verecek olan onlar çünkü.
İşçilerimiz biraz yavaş mı çalışıyor? Bana mı öyle geldi? 120 altın 120 altın atıyor ama biraz yavaş sanki. İyi ki okçu daha yapayım. Okçular önemli arkadaşlar. Bir tane de boss yapacağım zaten. Aslında iki boss mu yapsak lan? Yok ya da ya. Hiç risk şey yapmayalım abi. Hiç riske atmayalım. Bosslar çünkü çok yavaş hareket ediyor. Sıkıntı. Bir tane boss yeterli bence. Şu an 34 kişi olduk bile. İki büyücü yeter mi acaba? Şu an onu düşünüyorum ama adamların saldırmasını bekleyeceğim bu arada. Hiç adamlara saldırmayacağım. Adamların ilk birliğini bitirip ondan sonra şey yapacağım. İlk birliğini bitirdiğimiz zaman gücü ciddi derecede azalacaktır zaten. Takviye geldiği zaman da rakibi bitirmeye oynayacağız. Amacımız o yönde olacak arkadaşlar. 20-20'de gold'umuz geliyor zaten. Adamlar da iyi diziliyor. Oo, o da büyücü yapmaya başladı. Şunu aslında şöyle bireysel stickwar 3'te 2 gibi bireysel saldırma olsaydı bunda da güzel olurdu. Sadece okçu birliğini yollayıp böyle adamlar şey yapıp geri çekebilirdik abi. O kötü oldu birazcık ama yapacak bir şey yok. Adamlar böyle tahrik edip devam ederdik ama neyse abi. Okçuları biraz daha çoğaltalım. Gelen giden var mı bu arada? İlk siz saldırırsınız oğlum be. Ben o şeyi sizde görüyorum, o potansiyeli. İlk bunlar saldırırsa bizim için çok avantajlı olacak abi. Oo, boss'um da gelmiş. Bak bak bak, benim eleman gelmiş. Boss reis. Bu boss mu lan? Boss herhalde ya. 45 kişi olduk. 50'ye doğru yol alıyoruz. Okçularımız bayağı oldu aslında. Adamlar eğer gelirse adamın biriyle oyalayacağım. Bir tane adam alıp elime oyalayacağım. Kalanla da arkadan saldırtıracağım ama şu büyücülerin sersemletme hasarlarını alabilirsek süper olur abi. Okçum bayağı oldu bu arada. Ön birlikte yeterli olur herhalde diye düşünüyorum ama 50 kişi olduk an itibariyle. Şu 3 okçumuz da geldiği zaman tam 50 olduk abi. Adamlar 3 büyücü yaptı lan. 3 büyücü ne ya? Dur. Biz bir büyücü daha çıkarabilir miyiz acaba?
3 büyücü sıkıntı arkadaşlar. Çıkaramıyoruz abi. Çok güzel. Ben şu elemanı bir öldürteyim de geleyim. Bekleyin beni. Şu elemanı bir öldürteyim ben abi. Vurur musunuz bana? Hah, vur vur vur. Gene yapamıyorum. Çok güzel. Bir okçu daha gelsin benimle. Adamlar saldıracak gibi hissediyorum ya. Niyeyse. Yapabiliyor muyuz? Hala mı yapamıyoruz? Ciddi misin sen? Bizimkiler kalkana geçince herhalde dedim adam geliyor ama şöyle bir tane sallayayım lan bari, boş gitmeyeyim. Tamam. Aha geliyorlar vallahi. Geliyorlar. Saldır. Saldır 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 saldır. Oğlum boss orayı halledersin lan. Hadi oğlum. Büyücüm de geliyor arkadan. İdare et abi, idare et. Oy güzel. Güzel. İlk saldırıyı onların yapması süper oldu ama inşallah buraya dayanabiliriz abi. Dur. Ben bir tane Sperton almam lazım. Sperton kardeşim beni bir takip et. Beni bir takip et. Arkaya bir geçelim. Adam da boss getirdi. Bu çok kötü. Hadi lan helal oğlum. Büyücünün biri... Of. Büyücünün biri gitti ama ben de gittim. Büyücünün biri gitti ama biz de hallolduk arkada. Ölen yok herhalde. 3 büyücü olduk abi. Alırız bence orayı ya. Orayı almamız lazım. Ha şu Spertonlardan birini bir elime geçirebilsem. Hah. Şu arkadaki büyücüye doğru ben bir yollayayım. Oy güzel. İlk grubu eledik gibi arkadaşlar. İlk grubu hallettik herhalde. Bir adamlara bir saldıralım. Bunların takviye kuvveti gelecektir abi. Şimdi sen bir geri çık hafiften. Bunların takviye kuvveti var ya, ben hissediyorum. Abi geri çıkar mısın? Hah boss. Sen geride kal ki oyalayacak bir adamımız olsun arkada. Abi dur. Şu büyücü çok öndesin büyücü. Geri gel kardeşim. Takviye çağıracaklar şimdi. Bak büyücülerim yine her zamanki gibi önde abi. Vur vur vur. Geri çekil. Geri çekil. Bak büyücülerim bu yüzden abi. Büyücülerim önde kalıyor ya. Bir saldırın. Hah. Saldır abi. Yerden kaldırma onları. Büyücülerim öldü değil mi arada? Ya şu büyücülerden ne çektik biz ya? Vallahi var ya. Ama aldık gibi ya burayı. Aldık gibi arkadaşlar. Boss'umuz giderse hemen takviye yollarım arkasından ama ilk onların saldırması süper oldu abi. Büyücüler vurun oğlum arkadan. Acımayın. Oh, biri bizim boss Meftah.
Bizim boss mefta oldu ama oyunu kazandık arkadaşlar. En zor modda bunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Hemen diğer oyuna doğru hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, günün ikinci oyununa geçtik. Şöyle elit ne diyor lan o? Aa, ordu geldi diyor. Tamam, ilk ordumuzu kurduk abi. Şimdi hızlı bir şekilde para kasmamız lazım. Şu madenden alabiliyoruz mu lan? Dur, maden alalım abi. Bir tane kazma. Kazma satın alalım bir tane. Şimdi bize hızlı para lazım. O yüzden bir tane kazma aldım bakalım. Hatta şu orduyla bir temizliğe duralım biz. Duvarları bir temizleyelim. Duvar önemli çünkü arkadaşlar. Hadi oğlum. Ben size bir şu hızı da bir basayım. Hızlı hızlı para kasın. Hızlı para lazım bize. Bol bol okçu yapacağım arkadaşlar. Burada önemli olan okçu ve ön birlik diye düşünüyorum. Çünkü adamlar pek bir şey çıkarmamış zaten. Okçuyla hızlı hızlı adamları şey yaparsak, halledersek süper olur abi. Ön birlikte de bir süre tutsak yeterli diye düşünüyorum ama hep birlikte göreceğiz. Tabi bunu şeye dökmek daha zor olacak. İyi söylüyoruz ama göreceğiz birazdan ne olacağını. Hadi oğlum toparlanın. Son adamımız adamlarla aramızdaki son şey. Barikat. Bu barikatı da yıkarsak kafa kafaya çarpışacağız. Oo. Hadi abi gel. Şimdi sen mi gel kardeşim? Şunlara vurun mızrağı. Tamam, geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Birazcık adamlara şey yaparsak, darlarsak, böyle darlamaya devam edersek bence bu oyunu alabiliriz diye düşünüyorum. Bir tane de boss yapacağım. Saldırayım mı lan? Saldır. Saldır abi. Ben sürekli taciz edeceğim bunları ya. Bunların kaçarları yok. Bunları her türlü alırız. Okçularımız çok fazla. Oo, o kötü oldu. Bunlar ne oğlum? Zombi mombi çıkarıyor lan adamlar. Vallahi bir tık sıkıntı arkadaşlar. Bir tık ama fazla değil. Oo, boss geliyor. Hayda, boss geliyor abi. Bu çok kötü oldu. Oğlum bu boss nereden çıktı ya? Dur. Hacı. Bak gel. Anlaşabiliriz. Şu şeyi yapmadığı sürece sıkıntı yok. Da çok fena vuruyor ya. Savunma yapabilirsek süper olur. Lan okçular kendi kendine gelen bir şey mi ya? Savunuyorum ama ne zamana kadar savunurum bilemeyeceğim. Abi bence bunu arkada yiyelim ya. Defansa çekil.
Bunu arkada yiyelim ya. Çünkü buradan çok hasar yiyoruz abi. Ciddi derecede hasar yiyorum buradan. Şimdi okçular saldırabilirsiniz şu anda. Bence buradan alırız artık diye düşünüyorum ama senin gelen birliğin de bir işe yaramayacak şu saatten sonra. Vur oğlum. Vur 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 vur. Güzel. Defansa dön. Defansa dön abi. Of, bir boss daha geliyor. Bir boss daha geliyor abi. Süper. Şu boss'u da gelmeden halledebilsek çok güzel olacak ya. Bunlara full taarruz yapmamız lazım arkadaşlar. Adam bir de okçularını çekiyor abi. Okçularım aslında hızlı hızlı vurur da. Şu arkadaki okçuları tutarsam ben. Resmen savunma yapıyoruz ya resmen. Abi daha ne yapabilirim bilmiyorum yani bu adamlara. Bir yandan boss geliyor, bir yandan adamlar geliyor. Vallahi sıkıntı ya. Şimdi bir de şey gelecek adamlara. Neydi onun adı ya? Adını da getiremedim. Şimdi bir de destek ekip gelecek bunlara. Onları da halledebilmemiz lazım. Nasıl olacak bilmiyorum vallahi. Para biraz yavaş mı geliyor, bana mı öyle geliyor ya? Hayda, bir de boss geldi. Tamam, bir de takviye geldi. Süper abi. Süper. İkili combo. İkili combo resmen. Saldır. Burada aldık aldık abi. Alamadık, babalara geldik. Geçmiş olsun. De babalara gelmeyiz herhalde ya. Oy. Lan oğlum, onu boss'a vurabilsem süper olurdu ya. Vallahi süper olurdu. Onu boss'a vurabilseydim 10 numara olurdu abi. Vur vur, şunu kendime çevirmem lazım. Vur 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 vur. Abi bir yandan sperton yolluyorum, bir yandan destek yolluyorum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Bayağı vurdum ben bu arada. Arkasını çevirttirebilirsem. Dur şuna bir tane vurayım. Hah. Şuna bir tane vurayım. Sen de dön. Dön kardeşim bana. Vurun lan vurun. Acımayın. Resmen okçularla adamları taarruz ateşine tuttuk ya. Vallahi var ya. Öldüm ben galiba. Aynen, benim diğer eleman ölmüş. Şuna uzaktayken mızrak fırlatamıyor mu bu arada? Kardeşim birazcık defansa çekilin, şimdi saldırın. Hah. Güzel. Şimdi bayağı vurdum. Bayağı vurduk hatta. Aldık abi, buradan oyunu aldık gibi duruyor. Vallahi bir an var ya, alamayacağız sandım. Okçular sayesinde aldık abi. Arkadan cayır cayır saldırıyorlar. Bak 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 bak. Daha bir de ölüler çıkıyor bir yandan da. Ama bitirdik herhalde bu bölümü de arkadaşlar. Bölümler bayağı zormuştu abi bu arada. Zevkli maçtı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. En zor modda yine 244. bölümü de misyon görevinde bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.